Uzak Şehir dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Boran'ın uyanması saçmalık diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Uzak Şehir dizisi son bölümde maalesef Boran uyandı. Ölen adamı dirilten senarist maalesef hepimizi şoka soktu. Ama işte bu dizi bu yüzden izleniyor. Her an her şey olabilir. Eğer sen de bu ters köşeleri seviyorsan hemen şimdi videoyu beğen, abone ol. Çünkü bu bölümde olacaklar izleyen herkesi ekran başına kilitleyecek. Boran'ın hayata dönmesiyle birlikte Albora konağında dengeler altüst olacak. Sadakat, oğlunun yeniden yaşama dönmesini sevinçle karşılasa da bu mutluluk uzun sürmeyecek. Çünkü bu durum onun içindeki karanlık tarafı yeniden uyandıracak. Alya'ya karşı duyduğu öfke ve kıskançlık daha da büyüyecek. Psikolojik baskının yanında fiziksel şiddet de artacak. Alya artık bir köşeye sıkışmış durumda olacak ama asla pes etmeyecek. Onun içindeki direnç acının içinde bile ışıldayacak. Cihan ise bu süreçte büyük bir iç savaş yaşayacak. Çünkü hem annesiyle hem de sevdiği kadınla karşı karşıya gelecek. Boran'ın uyanışıyla Cihan için de zor günler başlıyor. Çünkü Boran onu karısına almakla suçlayacak. Sadakat de bu suçlamayı sessizce destekleyecek. Artık Albora konağında sessizlik bile tehdit gibi yankılanacak. Kısa sürede Cihan ve Boran arasında büyük bir Alya savaşı patlak verecek. Cihan, Alya'nın Boran'la konuşmasını bile kıskanacak. Peki başka neler olacak? Boran'ın geri dönüşü Alya'nın kalbinde yarım kalan duyguları yeniden canlandıracak mı? Yoksa bu dönüş sadece acı mı getirecek? Alya'nın iç dünyasında fırtınalar kopacak. Boran'ın hayatta olduğunu görmek onun için bir mucizeyle kabusun birleşimi gibi olacak. Cihan'la olan ilişkisi sarsılacak, aralarındaki sevgi yerini sorgulamalara bırakacak. Sadakat ise oğlunun yeniden iyileşmesini bahane ederek Alya ile Cihan'ın ayrılmasını isteyecek. Bu durum evdeki tansiyonu zirveye taşıyacak. Artık her karakterin maskesi düşecek. Boran'ın uyanışıyla Demir gibi yan karakterler de geçmişin gölgeleriyle yüzleşecek. Her hesaplaşma geçmişte saklı kalmış sırları domino taşı gibi ortaya çıkaracak. Cihan'ın Alya'ya kendini açıklama çabası duygusal olarak en ağır sahnelerden biri olacak. Gözyaşlarıyla dolu, nefes kesen sahnelerde Cihan, "Seni korumak istedim ama her şeyi berbat ettim" diyecek. Boran'ın dönüşü Albora ailesini ikiye bölecek. Sadakat'in şok edici kararı, belki de Alya'yı kovmak ya da Cihan'ı boşanmaya zorlamak bütün dengeleri yıkacak. Geçmişin sırları bir bir açığa çıkacak. Boran'ın komaya girmesinin nedeni, böbrek nakli olayı, saklanan belgeler.
Her detay konağı bir kaos alanına çevirecek. Boran'ın ilk tepkisi Alya ile yüzleşmek olacak. Cihan bu sırada savunmaya geçecek ama herkesin yüzündeki ifade aynı olacak. Şaşkınlık, öfke, kırgınlık. Sadakat'in attığı her adım konaktaki huzuru biraz daha yok edecek. Boran intikam mı alacak yoksa affetmeyi mi seçecek? Bu karar dizinin kaderini belirleyecek. Alya'nın Kanada'ya dönme planları yeniden gündeme gelecek. Belki de bu kaçış onun yeniden doğuşu olacak. Bölüm muhtemelen hastane sahneleriyle açılacak. Alya'nın uyanışı izleyiciyi derinden sarsacak duygusal bir patlama yaratacak. Ameliyattan sonra güçsüz düşen Alya, Cihan'ın elini tutacak ve kısık bir sesle "Beni sevdin mi?" diye soracak. O soru izleyen herkesin kalbinde yankılanacak. 34. bölümdeki o gözyaşlı anlar geri dönecek. Cihan, annesinin suçlarını affetme baskısıyla boğuşurken Alya'ya "Sen benim kurtuluşumsun" diyecek. O sahne aşkın bedelini gösteren en çarpıcı anlardan biri olacak. Alya fiziksel olarak yaralanmış ama ruhen güçlenmiş olarak karşımıza çıkacak. Cihan ise aşk ve sadakat arasında parçalanacak. Bu anlar muhtemelen geçmişe dönüşlerle desteklenecek. Alya'nın Kanada'daki günleri, Cihan'ın çocukluk travmaları, Sadakat'in gençliğindeki sırlar. İzleyici, Alya'nın böbrek bağışını bir fedakarlık değil, bir kurban metaforu olarak görecek. Tıpkı Albora topraklarının kanla sulanması gibi. Sadakat'in kaderi bu bölümde entrikanın merkezinde olacak. Gözaltından çıkan Sadakat, Alya'nın bağışını reddetse de yalnızlaşmaya başlayacak. Cihan'ın öfkesi sonunda onu konaktan kovma noktasına getirecek. Bu sırada Sadakat'in "Ben seni kurtarmak için her şeyi yaptım, sen bir yabancıyı seçtin" diye başlayan nefret dolu monoloğu izleyicinin tüylerini diken diken edecek. Sadakat'in karakteri artık tamamen gri bir alanda ilerleyecek. Ne tamamen kötü, ne tamamen iyi. Bir anne olarak acı, öfke ve kayıplar arasında sıkışmış. Tahminlere göre Sadakat, Ecmer'le gizli bir ittifak kuracak. Zerrin'in kaçırılma olayını manipüle ederek Cihan'ı suçlayacak. Sosyal medyada dolaşan teorilerde Sadakat hapse girerse Cihan her şeyi yakar yorumları konuşuluyor. 36. bölümün ortasında büyük bir patlama sahnesi bekleniyor. Polis baskınıyla Albora konağında yeni bir hesaplaşma başlayacak. Kaya ve Şahin'in Zerrin arayışı hikayeyi genişletecek. 34. bölümdeki tuzak bu bölümde daha da derinleşecek. Kaya bebek sırrını öğrendiğinde izleyiciler ekran başında dona kalacak. Demir'le yüzleşmesi ise sert bir kavgaya dönüşecek. Eğer Ecmer'in yasa dışı işleri ortaya çıkarsa, uyuşturucu, arazi mafyası ya da kara para, Albora mirası tamamen tehlikeye girecek.
Şahin, babasının karanlık tarafına çekilirken Cihan'ın kendine dikkat et uyarısını hatırlayacak. Belki de Mardin'in dar sokaklarında bir silahlı çatışma olacak. Zerrin'in kurtuluşu duygusal bir rahatlama getirecek ama büyük bir bedelle. Kaya'nın yakalanması fragmanda ima edildiği gibi yeni bir aşk üçgeninin kurbanını da beraberinde getirebilir. Zerrin'in Cihan'a dönmesi aile içi tansiyonu yeniden artıracak. Demir'in kıskançlığı intikam döngüsünü yeniden başlatacak. 36. bölüm görsel açıdan da etkileyici olacak. Mardin'in taş evleriyle hastanenin soğuk floresan ışıkları arasında kurulan kontrast, aşkın kırılganlığını yansıtacak. Renk paleti soğuk mavi tonlara dönük olacak. Bu da duygusal kırılmayı daha derin hissettirecek. Müzik seçimleri ise Ahmet Kaya'nın melankolik parçalarıyla zirve yapacak. Ay Gidiyor gibi bir fon müziği Cihan'ın yalnızlığını vurgulayacak. Bölüm temposu sosyal medyada şaheser olarak anılacak. Hızlı kesmeler, duygusal yakın planlar, gözlerde biriken yaşlar. 36. bölüm yakalanma temasıyla başlayıp kurtuluş temasıyla bitecek. Alya ve Cihan aşklarını resmileştirmek için boşanma evraklarını yakacaklar. Ama hemen ardından Ecmel'in büyük sırrı patlayacak. Belki de Bora'nın aslında hayatta olduğuna dair ima edilen gerçek ortaya çıkacak ve bu Cihan'ı yıkacak. Cihan, intihar eğilimli bir sahnede görülebilir ama onu kurtaran bir el olacak. Sadakat, affedilme umuduyla bir mektup yazacak. Belki geç kaldım ama seni hala seviyorum diye. Fakat Kaya'nın müdahalesiyle bu barışma bir tuzağa dönüşecek. Zerrin'in doğumu hızlanacak ve aileye yeni bir üye katılacak, bir umut ışığı. Bölüm genel olarak %60 dram, %30 entrika, %10 romantizm dengesiyle ilerleyecek. Bu yapı dizinin sezon finali havasını taşıyacak. Eğer dizi 40 bölüme uzarsa bu 36. bölüm adeta bir köprü olacak. Çünkü Uzak Şehir'in gücü karakterlerin gri alanlarında yatıyor. Alya'nın cesareti, Cihan'ın kırılganlığı, Sadakat'in trajik manipülasyonu. Her biri izleyiciye şu soruyu sorduracak. Gerçekte kim haklı? 36. bölüm bu sorguyu zirveye taşıyacak. Türk dizi estetiğini yenileyecek sahneler, dramatik müzikler karakter derinliğiyle izleyenleri büyüleyecek. Bu analiz dizinin nabzını tutarken tahminlerimin %80 tutacağını düşünüyorum. Gerisini ise hep birlikte ekran başında göreceğiz. Peki Boran diziden ayrılacak mı yoksa hikayede kalmaya devam mı edecek? Uzak Şehir dizisinde Boran karakterini Burç Kümbetlioğlu canlandırıyor. Son bölümlerde komadan uyandıktan sonra diziden ayrılmayacak. En azından sezon sonuna kadar hikayede yer alacak.
Kulislerde konuşulanlara göre Boran birkaç bölüm daha yatakta kalacak ama sonra ayağa kalkacak ve olayların tam merkezine girecek. Bazı izleyiciler onun 2-3 bölüm içinde veda edeceğini iddia etse de resmi açıklamalar bunun tam tersini söylüyor. Tanıtım videoları Boran'ın uzun süre daha dizide kalacağını doğruluyor. Uzak Şehir analiz videomuz bu kadar. Yeni video çok yakında sizlerle olacak. Peki sizce Alya gerçekten Cihan'a dönecek mi yoksa geçmişin gölgesine mi sığınacak? Sadakat affedilmeyi hak ediyor mu? Bora'nın dönüşü gerçekten bir kurtuluş mu yoksa yeni bir felaketin habercisi mi? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yeni bölüm analizinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.